Evet, e, öncelikle hoş geldiniz.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında sportif etkinlikler şehrin farklı noktalarında devam ediyor.
Kutlayacağız. E, her sene olduğu gibi bu sene de coşkuyla kutlamayı istiyoruz.
İskenderun İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel yapılacak olan faaliyetlerle ilgili haber ekibimize açıklamada bulundu.
Ama bizim e, sportif faaliyetlerimiz başladı. Bir iki haftadır devam ediyoruz. Pek çok branşta e, şu an için sportif faaliyetlerimize başladık. Çocuklarımızı e, e, sekiz on tane e, sportif branşta e, on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı e, sportif yarışmalarına e, kattık. E, pek çok turnuvamız devam ediyor. Ayın on beşi itibariyle e, gençlik yürüyüşümüzle e, şeyimize on dokuz Mayıs programımıza e, başlayacağız inşallah. E, gençlik yürüyüşümüz kaymakamlığımızın önünden olacak. E, e, çelenk e, sunduğumuz şehitlik anıtına kadar yürüyüş yapacağız gençlerimizle beraber ve çelengimizi sunacağız. Programımızı başlatmış olacağız. Ee, onun haricinde dediğim gibi bu yaptığımız pek çok etkinliğin yanında sportif faaliyetlerimizin ödül törenleri olacak ayın on yedisinde. O da salonumuzda yapılacak. Pek çok resim sergimiz, işte konserimiz bu kapsam gençlik faaliyetleri kapsamında yapılacak. En son olarak da ayın on dokuzunda Pazar günü sabah çelenk sunma törenimiz ve diğer sportif faaliyetlerimizi yapacağız. Biz bu faaliyetlerimizin hepsine bütün halkımızı coşkulu bir şekilde katılmaya davet ediyoruz.